Sevgili dostlarım, ikinci bölümde yine birlikteyiz. Geçen gün Facebook'ta bir şey paylaştım. Erkeklerin lokma sayısı bellidir. Lokmaları ne kadar ve kısa zamanda tüketirseniz hayatınızı da o kadar erken kaybedersiniz gibi. Tabii bu ironik bir e, espriydi ama bir yerde doğruluğu da var. Gerçekten ne kadar az yersek, özellikle de belirli bir yaştan sonra kaliteli yaşam süremizi o kadar uzatmış oluruz. Ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz ama yaşadığımız dönemin, sürenin sağlıklı olması çok önemli. Tansiyon probleminin çıkması, şeker probleminin çıkması, kalp probleminin çıkması vesaire gibi şeylerle ağzımızın tadının kaçırmaktansa, yiyeceklerimizi sınırlandırmaktansa biraz kontrollü giderek, dengeli giderek, biraz az yiyerek ama uzun süre yemek suretiyle bu dünyada sağlıklı bir ömür geçirebiliriz. Önemli olan yaşam kalitesi yüksek bir yaşam sürmektir. Sağlıklı bir yaşam sürmektir. Hedonik bir takım yaklaşımlar, yani ana bağlı olarak, hazza bağlı olarak yapılan beslenme aslında beslenme değil. Sadece işte o dopamin, serotonin, endorfin salgısını yapmak amacıyla yapılmış bir faaliyet olarak nitelendirilebilir. Belki şuna da değinsem iyi olacak. İnsanlarımız sokak röportajlarında gençlere senin karnın doyuyor mu, karnın tok mu, aç mısın filan gibi bir söylemle yaklaşıyorlar. Bunlara baktığımız zaman genelde kilolu kadınlar olduğunu görüyoruz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü sağlıklı bir beslenme programının dışında hamur işiyle yapılan öğünleri beslenme zanneden bir kültürün e, ürünüdür bu. Bu insanlarımız midesini ekmekle doldurarak beslendiğini zannediyor. Beslenmek gerçekten ciddi bir bilgi birikimi istiyor. Geçmişte atalarımız bahçede yetiştirdiklerini yiyorlar. Hem karbonhidrat alıyor, hem vitamin, mineral alıyor, hem protein alıyor ve karma bir beslenme ile bunu sağlayabiliyor. Hiçbir şeyin fazlasını alamıyor.
Bakın bize dayatılan, geçen bölümde de anlattığım gibi üç öğün beslenme saçmalığı insanlık tarihi boyunca hemen hiç olmadı. Belki çok az bir zümre içerisinde bu yaşanabildi. Saray ahalisi bunu yaşadı. Ama sahada yaşayan insanlar, bizim atalarımız, dedelerimiz bunu hiçbir zaman yaşayamadı. Sabah kalkıp tarlaya tapana gidip işte orada bir tas çorba içerse ya da bir sokum ekmek yerse yiyor. Öğlenleyin işte kavun, karpuz, domates, domates ve salatalık ne varsa onu yiyor. Akşama da gelip bir şeyler yiyor ya da bir dürüm yapıyor. Yatıyor, ertesi gün tekrar kalkıyor. Yani burada zaten hafif bir beslenme düzeni vardı. Bu bizim yakın tarihimiz. Ondan önceki dönemlerde ise bunları dahi bulamıyorlar. Belki birkaç gün yemek dahi yiyemiyorlardı. Dolayısıyla o dönemlerde e, obezite gibi bir durum e, söz konusu değil. Zaten geçmiş heykellere baktığınız zaman, işte Roma heykellerine filan baktığınız zaman çok fazla obez insan görmezsiniz. E, onların saray ahalisi olarak yeme içme şartlarının daha iyi olmasına rağmen bu tür obez durumlar çok karşılaşılan durumlar değil. Hem resimlerinde hem de heykellerinde bunu görmüyoruz. Bu son dönemlerde özellikle kırk yıllık bir dönem içerisinde endüstriyel ürünlerin artmış olması ve bunlara kolay ulaşım ve maalesef vücudumuzun şekeri bir mükafat olarak görüyor olması, buna karşı bir düşkünlüğünün olması işimizi güçleştiriyor. Bunu mutlaka ve mutlaka kontrol altında tutmamız gerekiyor. Çeşitli şekerler, ekşili şeker, çikolata türleri, gofretler, bisküviler vesaire, bunların hepsi aslında göze hoş görünen, tadı çok hoş duran şeyler ancak bizim için zararlı. Şahsen ben çocukluğumda zannederdim ki bu paketli ürünler çok sağlıklı şeyler ve rahatlıkla yenilebilir. Neden? Çünkü işte Tarım Bakanlığı'ndan izin alınmıştır, Sağlık Bakanlığı'ndan izin alınmıştır gibi bir takım ibareler var. Yani diyorsunuz ki ya zararlı bir şey olsa bakanlık izin vermezdi, devlet müsaade etmezdi filan. Sonralarda anlıyoruz ki aslında kazın ayağı işte öyle değilmiş. Bu paketlenmiş gıdaların içerisinde yer alan koruyucular, renklendiriciler, topaklanmayı önleyiciler vesaire bizim vücudumuza uygun kimyasallar değil. Ve biz o gıdalarla birlikte bu kimyasalları da vücudumuza alıyoruz. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde evliyaların, enbiyaların cesetlerinin çürümediğinden bahsedilir ve işte bilmem kaç yüz sene sonra kabri açılmıştır, cesedi ilk günkü gibi durmaktadır gibi bir takım menkıbeler anlatılır. Son dönemlerde ölen vatandaşlarımızın bir sebeple kabri açılıyor ve cenazesi çıkartılıyor. E, cenazesinin bozulmadığı görülüyor. Yani bir bakıyorlar ki cenaze bozulmamış. Diyorlar ya ne kadar mübarek bir adammış, evliya, enbiya gibiymiş, işte cenazesi bile bozulmamış filan. Aslında bu onun bu tür bir özelliğinden dolayı değil, yediği gıdalarla birlikte aldığı koruyuculardan kaynaklanıyor. Yani öyle bir sıkıntılı durum ki vücudumuz toprakta çözünmüyor. Bu iyi mi değil mi bilemem ama ben şahsen vücudumun çözülmesini arzu ederim. Yani böyle tuhaf, doğal olmayan bir durumda olmasını, kalmasını arzu etmem. Bu da önemli bir noktadır. O yüzden mümkün olduğu kadar beslenmeliyiz, doymalı değiliz. Yani karnın doyması meselesi değil, doğru şekilde beslenme meselesidir. Bunun için de meyveyi, sebzeyi, proteini, karbonhidratı ayarlayarak en uygun oranlarda bunları almamız gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar ev yemeklerini yemek, dışarıda yemek yememek tavsiyedir. Bir sonraki videoda bu vücuttaki vitamin mineral dengesiyle ilgili konuşmayı düşünüyorum. Çünkü bu da çok önemli. Benim hayatımda büyük değişikliklere neden olan bir bilgi. Sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.